Arda tuş yok ama sen bilirsin. <laughs> Arda salak mıyız?
Heh, aynen.
Son utandım senin adına, ben geldim yani.
Oradan ona, oradan ona atlayacağım.
Ha.
Al işte orada.
<laughs>
Uçarak atlaman lazım. Ben şu an diye.
İkimiz de aynı yerden gittik ya. <laughs> Şaka mı ya? Düştüm.
<laughs> Buradan nereye ya?
Aa bir daha düştüm. Aa utandım vallahi bu sefer.
Biz de utandık.
Sadece bu sefer mi? <laughs> Eyvah.
Bu sefer sadece.
Büyük oyunu gördü Babiko.
Bir de benim oyunda shader var. FPS'i düşüyor.
Ay ucundan <laughs> düştü.
Arda.
Ay ne güzel elma yapmışlar ya.
Oha. Bayağı zor bir parkur.
İyi düşünülmüş bir parkur.
Hadi Deniz yapabilirsin.
Evet.
En sonunda ne yapacağımı anlamadım ama.
Buradan bu arada zıplayabiliyor olman lazım. Burası 4 blok.
Geri git, geriye gidip zıpla.
Arda izle.
Evet o.
Oy!
Geri gidip zıplasana Deniz.
Tekte. Arda kesin düşecek. Dur gel.
Ben... İzle bak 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 bak.
Hayır hayır. Arkadan gelmen lazım.
Biraz geri gidip hız alıp zıplayınca daha uzağa atıyor
Tekte zıplayamazsın. Arkadan gelmen lazım.
Of.
seni.
Arda o kahverengi yerden hızı alıp gelmen lazım. Durup zıplayamazsın 4 blok.
Sesim daralıyor.
Oha burası neymiş lan? Adamlar üst seviye parkur yapmış. Şu an şok oldum. Arda burası çok havalı bir parkur. Şimdi geçeceğin yer.
Hasan, galiba orayı hiç göremeyeceğim ben ya.
<laughs> 4 blok tekte zıpladım az önce ya. Çok havalıydı. Seni bekliyoruz.
Bir süre sonra elin alışacak Deniz.
Bir süre sonra daha <laughs> oyun bitti de siz bilirsiniz. <laughs> Heh, Arda kahverengiden hız alıp geleceksin. Heh.
A a a.
Arda yerlere bak bak.
<laughs> Lan dur, çok güzel oldu lan.
Yerdeki ışıklar blok ya.
<laughs> Çok iyi oldu lan.
Yerdeki ışıklar. Yerdeki ışıklar bloklar Arda.
Görüyorum.
Tamam.
Ama blok bu.
Nasıl? Hayır la. Onlar havadaki görünmez blokları şey yapıyor, teşkil ediyor.
Tamam işte anlıyorum. Katlıyorum.
Heh. Şu tahtaya atla. Oradan diğer tahtaya atla. Orada merdiven var. O tahtaya, oradan şu tahtanın ucuna, oradan da şuraya atlayacaksın. Şu en uçtaki. Aynen. Bak benim durduğum yere atlayacaksın. Gel göstereyim.
Arda burası çok zor. Arda sonda 5 blok falan zıplaman Arda. <laughs> Burası 5 blok falan var söyleyeyim ben sana.
Basamak ya onlar. Durman lazım.
Valorant çekti canım ya.
Bir anda volem geçsek.
<laughs> Bal dedim çekti.
<laughs> Arda geleceğim artık.
Hasan bir parkur var aramızda. <laughs> Allah bir tane vuracağım şimdi.
Aa, en sonunda aşağı atladım dur. <laughs> Yanlış bir şey yaptım az önce.
Ah. Basamaklar kayıyor mu?
Hadi Arda yaparsın.
5 blok dediğin nereydi acaba?
Ay,
Hı, o sondaki. Oha Arda. Arda sakın evin üstüne aşağı inme.
köşe yan.
Son yerde evin üstüne aşağı inme.
Ha?
Ne diyorsun ya?
Ağacın tepesine çık, oradan buraya doğru atla.
Şimdi bir ev göreceksin. O evin üstüne aşağı inme Arda. <laughs> İnersen uğraştırırsın bayağı. Orada taktik var.
Hı.
Of burası çok zor. Burası çok zor.
Geçtim o 5 blok zıplamayı galiba harbiden de var.
Bak şu ışığın üstüne atlaması biraz
Değil mi? O kahve şey siyah bloklu yerler.
Evet.
zor. Oradan çalışma masasına, oradan ışığın üstüne biraz zor. Ha, ilk de ben de düştüm.
Oha buradan bu merdiven atlayan mı?
Arda aşağı inme, aşağı inme şeyden.
Böyle.
Evin üzerine zıpla. Köşeden köşeden git.
Ben bir oraya gelim de.
Neredesin lan hala?
Hayla.
Burası zor bu arada. Arda sen buraya tekte yapman zor gibi.
Bekle niye yapayım Hasan? Zaman mı yok? Ne bir telaşı. Ha!
Bu arada bunu YouTube'a iki bölüm olarak atacağım herhalde. Şu an çünkü birinci bölüm oldu sayılır.
Nasıl ya?
Arda evin üstüne aşağı inme, evin üstüne aşağı inme. Evin üzerinden geçeceksin direkt.
Ya bekle evin üstüne gitseydim ya bir.
Ha geçtim ben burayı.
<laughs> Deniz sen burayı nasıl yapacaksın?
Büyük bir yanlış yaptım herhalde az önce.
Evin üstü ya anlamıyorum.
Arda evin üzerine çık.
Üstüne çıkmadım ki.
Evin üzerine çık. Köşelerden yürü.
Ben anladım. Tamam çekil çekil. Ağaçtan dur önce bir.
Ah be.
Bir bildirim geldi WhatsApp'tan.
Dur ben geleyim, burayı sana göstermem lazım.
Gelmemiş.
Yoksa yapamayabilirim. Geri geldim.
Ah.
Hadi yapabilirsin.
Arda çok zor bir parkur yapıyorum şu an. Oy, tekte yaptım.
Oraya geri çıkamam.
Arda oradan da aşağı inme.
Bu çaresizlik.
O yukarı çıktığın yerden.
Kafamı çarpıyorum ya. Taşlara.
Bir saniye burası şaka yapıyorum. Burası böyle mi?
Ah. Bak çok olacağım şimdi ha.
Dedim ama ben sonra sen tekte yapamazsın diye taşları.
Hı. Koşarak zıpla geri çıkıp.
Nasıl ya? Nasıl ya? Burası nasıl bu kadar zor olabilir? Şaka mı?
<laughs> Arkadaşlar Deniz yanlışlıkla level düştü.
<laughs>
Yaşandı.
<laughs> Hoşça kal.
Ha buradan atlanmıyor buraya.
Tatlı şey
Arda
Bak suyun
koşarak.
eğilerek geç.
ortasına varsa kesin.
Arda eğilerek geç. Eğilerek kenardan geç.
<laughs> O çaresiz bakışı gördüm.
Ne?
Eğilerek kenardan geç.
Ne diyorsun lan?
<laughs>
Hayır ya. Ha iyi bari. Arda şimdi bir yere geleceksin. Sana söylemeyeceğim taktiğini.
Bak hızlandın, yapıyorsun artık, gördün mü? Hı. Bak bunu da tekte geç.
Biraz kafayı ye Arda. Hayır ben salak mıyım ya? İki defa aynı yere düştüm.
Diğer tarafa uçma, tamam mı? Çok komik.
Ben bu arada fazladan düştüğüm yerleri keseceğim.
Bak düşme.
Nefesimin daraldığı yerleri direkt boğazımı keseceğim galiba şu anda.
<laughs> Oha şu an 8 blok falan zıplamam lazım burada Arda.
Ah düştüm. Arda geldin mi benim bir? Arda 50'ye geldiğini haber et.
Selam mı?
50'ye geldiğini haber et.
Allah'ım aynı yere atladım sandım.
<laughs>
<laughs> Evet.
Hasan'ın herkese üstünlük kurma çabası.
Ne oldu ki?
Ben kenardan gidemiyorum.
Yok bir şey.
Ne yaptım ben yine ya?
Abi ben anlamadım. Hasan selam.
Arda 50'ye geldin mi?
Orayı bitir. Bak selamlar. Aman boşver.
Ne oldu ya anlamadım. Ha yukarı mı çıkayım anlamında bir selam.
Geçti geçti artık. <laughs> Tamam.
Arda 50'ye gelince haber et. 50'ye gelince haber et. 50'de bir trik var.
Dur şu.
Sen onu kendin bulmaya çalış. Bulamazsan belki yardımcı oluruz.
Easy peasy ya. Bulunur.
Ben salak mıyım ya? Oğlum çok basit lan burası. Nasıl yapamıyorum ya?
Ah.
He?
Ha, Arda 50'ye gelmiş.
Benim de elim terledi.
Belliyim.
Bir tane daha eldivenim var istersen.
Her halimden belliyim.
Helal lan, tekte buldu.
Çok utandım Hasan ya.
<laughs>
Buna mı diyorsun trik diye?
Benim elim en baştan beri böyle. Ve şu an çok kötü yani. Eldivenin içinde bile.
Şaka gibi ya. Buna mı trik dedin Hasan?
Ya Arda ya. Bakma bakma, düşüyorum senin yüzünden. Burası zor bayağı.
Bayağı utandım.
Burası zor bayağı.
Trik dedi diyor.
Ya sus sus. Vuramıyorum da.
Dedim fanını.
Hasan çok utanıyorum. Bütün video boyunca diyeceğim ki keseme burayı.
Pasta yiyeyim bu arada.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz utandım. Trik diyor bir de. Egzantrik.
Hadi Deniz yapabilirsin.
Böyle bir şey var. Buradan şey yap. Ay Hasan
Ya! Abi ben salağım, bir saniye.
Sen oradan slime'dan mı geçtin? Çok utanç. Direkt zıplayamadım mı? Abo.
Nerede?
Şuradan şuraya bak buradan.
Ha, evet fark ettim fark ettim.
Zor ya.
Ben Arda orası işte öyle değilmiş neyse. <laughs> Bizim salaklık yapıyoruz biz kaşakları da.
Ah buradan nereye gidiyorduk ya? Şuraya gidiyorum ben. Bye.
Hayır.
Arda
O kadar ya.
Hayır.
oradan slime'a zıplayacaksın.
Işık paketinin yukarıdan aşağı düşüşünü gördüm.
Slime'dan merdivene tutunacaksın.
Öyle denedim az önce olmadı.
Ben öyle yaptım az önce. Burası zormuş.
Başaramadım.
Testotayla ne yapacağız?
Lan niye kabul etmedi? Space'e basmadım şimdi.
YouTube 1 takip etmiş. YouTube 1 teşekkür ederim. Hala takipim, hala takipte.
Ona göre geri alacak, teşekkür ederim.
Geldi edip çıkıyorlar ya.
Ah! Yaptıydım ya.
Oo geçtim.
Mal gibi düştüm.
Ben o zaman bugün de YouTube'a video atmayayım. Hafta sonu atarım 2 gün.
Lan bok vardı, parkur girdik ya. Niye dedim parkur girek diye.
Aa,
Sen ne dedin?
<laughs> Ablam istedi.
Ah be.
ben daha o kadar da sinir krizi geçireceğim yere gelmedim.
<laughs> Hazır ol.
Bak nefesim daralıyor benim şu salak.
Nasıl?
Hadi bir de yaptım yaptım. Kaç kere geçtim son anda düştüm.
Oğlum öyle bir yer var ki bulmacaya benziyor. Şu an nasıl yapılacağını çözemedim.
Sen deme ya öyle bak sonra utanıyor.
Yok bu arada bunu cidden çözemedim.
Bulmaca dedi tek yapmamız gereken koskoca bardaktaki tuşa basmak.
Helal. Bak şimdi oradan şu yeşil bloğu atlayıp şuraya gel. Önünde bak şu yeşile atla şuraya.
Yok bu arada Arda bu cidden olmuyor.
Ben yaparım geri, bir şey olmaz. Üç kere yaptım zaten burayı.
Ağlayacağım ben şimdi alacağım ya.
Bak böyle. Gel böyle. Heh. Şimdi dur. Şu çaprazdaki yeşile atlayacağız. Buraya çıkacağız.
İmkanı yok. İmkanı yok.
Koşarak zıpla.
Aa yaptım. Aa düştüm.
<laughs>
Elim ayağım titriyor bak. <laughs> Merdiveni tutmuyor, merdiven tutmuyor, merdiven tutmuyor, merdiven tutmuyor, merdiven.
Geri arka şeye düşme de.
Aa!
Şunu atla buraya gel.
Ne?
Aa!
Aceleden, hep aceleden ha. Nefes alıyoruz.
<laughs>
Sakin.
Burada da koşarak atla. Hayır bak yere değmemen lazım. Direkt şu yeşil bloğu atlaman lazım. Ha.
Aa! Aa! Aa!
F4 çekeceğim ha. Hasan bir şey yap.
Aa!
Ay tırnağım.
Game over ver bana.
<laughs> Arda hala buzlu yerde misin?
Evet.
<laughs>
Merdiven tutmuyor ucube.
Heh. Oradan geri git koşarak buraya at.
Lan biraz bekle öyle zıpla la. Direkt zıplama.
<laughs>
Bak bu merdivenlerin ortasından çık.
Benim az önce bekledim yine çıktım ya.
Ha çıktım tamam. Ben çıkamıyorum.
Aa! Aa! Aa!
İyi misin Hasan?
Ne?
Bak buzun üstüne çıktım buradan düşersem ana bacı söverim.
Tamam sen ilerle ben geliyorum.
O geçtim.
Ne tarafa düştün?
Arda. Arda bölüm 54 aşırı mükemmel zor.
Ha. Bak böyle gel. Görmedim ya merdivenle. Hı hı. <laughs> Şuradan gel. Sonra bu yeşile.
Arda kör oldum şu an öyle bir yerdeyim ki.
Yeşile gelince W'ye basmana gerek yok. Space'e basıp bıraksan yetiyor.
Arda bölüm 54 çok zor. Bölüm 54 çok zor.
Ağlayacağım, ağlayacağım. Ağlayacağım Hasan sus. Benim 54 bana ne?
Arda sen bir bölüm 54'e gelsene. Sen bir bölüm 54'e gel.
Ben şu an kendi zamanımın derdindeyim. Benim 54 umurumda değil.
<laughs> Nasıl o boşluğu bulabildin ya? Yukarı çık.
Ağlayacağım oturup burada.
Bak şu tekli bloğa geleceğiz. Sonra buradan da buraya.
<laughs> Slime'ın anası.
Hı, helal. Şimdi burada böyle.
Hmm.
Huu! Atlayamadım.
Acıktım ya.
Ben buradan mı çıktım buraya ya?
Ya.
Ben şu an salakça bir şey mi yapıyorum? Yapmıyormuşum tamam.
Hayır ya, bir yaptım.
Oh be.
Nasıl olacak yahu?
Kör oldum. Gözlerim acıdı.
Açıldı.
Deniz burayı ben de yapamıyorum.
<laughs> Yeter yeter.
Bu arada şeye izin veriyorum, videoyu izleyenler varsa bunu alıp Reels'ın altına koyabilirsiniz insanlara kaydırırken izlesin diye.
O iyi oynayanlar izliyor ya insanlar. Hasan seni de
<laughs> Bizi izleyerek.
<laughs>
sinir krizi yalnız.
Deniz beni bekle.
Gayet iyiyim bence.
<laughs>
Ne göre?
Şu an 57'deyim.
Ya lan ne yapıyorum? Space'e basamadım. Pardon. <laughs>
Aa şaka mı?
Sinirim bozuldu.
Oha şaka mı?
Ha?
Hı, geldim.
Analiz dur bakalım.
Arda bölümü 54 çok zor.
Hangisi? Benim o. Şu an geçtim mi?
Şu an geçeceğin yer. Tekte mi geçtin?
Geçtim yani.
Düştüm ya.
Yes. Ezdi. Utandırtma Hasan.
Aa,
Bura çok zor. Tamam zor olabilir hani parkur ya. Sen hala o <laughs> bal kabaklı yerde misin? <laughs>
O tabağa koy tabağa ye tabağa.
üstünde halı olanlara zıpla.
Kafalarına gelebilir.
Ay Deniz burası biraz zor olabilir.
Merdivenli derken çok fazla merdiven var.
Biraz.
Bilemiyorum şu an o yüzden. Of Arda geldi arkama ya.
Benim gözüm görmüyor biliyor musun?
İsim var benim önümde.
Her şey yeşil olduğu için. Ay dur ben geri çıkayım sen git.
Oh tamam.
<laughs> Sıkıntı yok.
Yaptım herhalde. Oh.
Sen nasıl çıktın ki?
Yes sir. Aha bitti.
Ah.
Bitti.
Aa!
Kaçmış? 59 60 mıymış toplam?
Evet.
Arda zenci
Bitti mi? Bakayım. Evet.
Yap.
60 bölüm müymüş?
Bitti.
İyi.
Yo bitmemiş. Bir saniye. Bitti mi ya? Bakayım 2, 4, 6, 8, 10.
Değil mi bence?
2, 4, 6, 8, 10.